Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle bir
Emre beni buldu. Bak ben sana söylüyorum. Ya beni buldu.
gösterelim.
Benle bir ya bence görüşme.
Lati, Molly, Tetra, cam göz, kılıç kuyruk, zebra, lepistes karışımımız var.
Ben sana söylüyorum. Gözlerimin içi çok kötü yanıyor. Niye ağlıyorsun sen?
Öyle besliyoruz.
Abi buraya bir ağda yapılmaz
Biz böyle seviyoruz yani.
Abi hayır çok.
ama abi ya.
Emre yaptığı zaman yazsın.
Çok da güzel tatlı cici bici var, yavrularımız var.
Öyle yapılır mı o çocuğa? Bana ne yaptığını görüyorsunuz değil mi? Ben oturuyor.
Bu benim yavrum zaten içindeki.
Bak. Ben gördünüz değil mi? İntikam soğuk gene yemektir. Şimdi onun ağzına sıçtı.
Şöyle gösterelim.
İnsaniyet gücümü kullanacağım.
Bir de yavrularımız var demiştik.
Ağlayacağım buna.
3 günlük, bugün 4.
Medet lazım falan filan diyeceğim.
günleri.
Bundan sonrasını sadece izleyin.
150 ile 180 arası yavrum var demiştim.
Herkes şu an yayında.
Bayağı sağlıklı.
Emre bunu sen istedin. Ben de şu an yapıyorum.
4. gün bugün hiç filem yoktur.
Tüm takipçilerim bugünü bekledi.
İnşallah da olmayacak.
Beklediğinize değecek. İzlemede kalın ve videomuza geçelim.
Çok seviniyorum bu konuda. Bir tane bile filem yok. Ölüm yok yani. Çok güzel arkadaş.
Arkadaşlar şimdi Emre'yi arıyoruz.
Ya niye seviniyorum?
Büyük planı gerçekleştirmek için ona profesyonel bir yalan söyleyeceğim.
Çok güzeller çünkü anneleri de erkek gibi renkli kuyruklu.
O da ondan sonra tabii ki kardeşini kırmayacak. Bizi bekleyin.
Bir de bunları biz zaten kendi çiftleştirdiğimiz balıklar.
Ondan şimdi görüşeceğiz. Bir arayalım. <clears throat>
O yüzden de yani mutluyum.
Alo kardeş, ne yapıyorsun?
Nasıl olacaklarını biliyorum.
İyiyim ben de çok şükür, ne yapayım?
Böyle rengarenk cıvıl cıvıl bir akvaryum olacak bunlar büyüdüğünde.
Ya sana bir işim düştü ya.
1,5 ay, 2 ay sonra falan.
Ya Adana'ya geleceğim, tamam mı kanki? Yengenle birlikte. Temiz bildiğin bir otel var mı?
Aynen öyle.
Hani yengenle kalacağım.
Bakalım.
Bir günlük bir işim var Adana'da.
Asıl konumuz da bugün şu üçünden şüpheleniyorum arkadaşlar. Bunlardan
Kanka oğlum ev arkadaşlarımla falan kalıyorum ya, ben hiç rahatsız etmeyeyim, direkt otele geçeyim dedim.
birinden yavru alacağız. Öyle geliyor. Onun için dedim bugün bunu çekeyim böyle akşamdan. Alayım yavruyu dedim. Akvaryumda kalırsa yerler yani, yutarlar.
Eyvallah kardeş, Allah.
Bunlar da biraz da yani yamyam olan balıklardır, biliyorum bunu.
He eyvallah kardeş. Tamam o zaman ben yengenle görüşürüm, Allah razı olsun.
Şöyle bakalım hangisi doğuracak.
Söyleyeyim yengene, sen paspasın altına koy, ben oradan şey yaparım, alırım olmadı anahtarı dediğin gibi.
Beraber izleyelim.
Vallahi sağ olasın. Kanka bugün geleceğim işte, birazdan çıkacağız. Ona göre çıkacağım. He?
Aha bir de bundan şu çok hoşuma gidiyor.
Tamam kanka, ev temiz değil mi?
Şu bundan 3-4 tane var bende böyle.
He, tamam kanki, ben yengene söylerim. Vallahi tekrardan sağ olasın kanki.
Çok güzeller ya, böyle öyle bir açılmış ki kuyruğu.
Gelirim ben birazdan, çıkacağım yola. Bir buçuk saate orada olurum inşallah.
Maşallah diyelim. Bir de diğeri de şu.
Tamam kanka, vallahi razı olsun. Seviyorum seni, kendine iyi bak.
O da onun gibi. Bir o, biri bu.
İyi niyetli s**ler.
Birisi o.
S**ler iyi.
Diğeri de bak.
Sen iyi niyetlilik yaptın, ben şimdi sana getiriyorum.
3-4 tane var öyle kuyruğu olan, açık kuyruklu.
Sen bana pusu yaptın mı? Yap, ağzıma sıçtın mı?
Evet, gelelim annelerimize.
Sıçtım. Yumurta, ketçap, mayonez. Benim takipçilerim de şu an bu videoyu izliyor. Hep Emre'ye pusu bekliyorlardı. Kralını yapacağım. Kralını yapacağım, ağzına. Geliyorum, bekle Emre. Emre Gül bekle. Geliyorum.
Bakalım.
Emre'nin evine geldik arkadaşlar. Bir yukarıya çıkalım, bir bakıp bakalım ne var ne yok. Kanki evin önüne geldik de biz, kapının şifresi ne? Tamam.
Olur eğer doğurursa canlı canlı lepistes
Bir yere çıkarım Evinde ne var ne yoksa bakacağım.
doğurma anını çekmiş olacağız.
Anahtar paspasın altında paspasın.
Sevenler, merak edenler olursa ya.
Ev kokuyor lan. Kimse kalmamış da iyi ki yengenle geleceğim dedi.
Yengenle arkadaşla geleceğim dedim, eve bok götürürüz herhalde.
Ne yapacağız şimdi eve?
Ayakkabıya gelin, rahat olun, ayakkabıya gelin.
Şöyle bir odaklayalım.
Birazdan spotçuyu arıyoruz. Emre'nin evinde ne var ne yok satacağım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar spotçuyu arayacağız. İnternet yok, hiçbir şey yok. İnternetten spotçu, Adana spotçuya. Tüm malını satacağım.
Arkadaşlar balık beslemek bir sabır işi bence.
Benimle uğraşma abi benimle. Benimle uğraşma ya.
Bana öyle geliyor.
Abi selamünaleyküm.
Çünkü böyle oturuyorsun 2 saat, 3 saat, 5 saat, hatta benim sabaha kadar başında beklediğim günler oldu.
Abi bizim evimizde birkaç parça eşyamız var da normalde yeni eve geçeceğiz biz. Eşya falan aldık, bunları da dedik spotçuya verelim dedik, elimizde kalmasın diye.
Sırf balıklarım ölmesin, yemesinler diye. File vermeyeyim diye.
Abi eşya işte koltuk var, küçük bir televizyon var, masa var, işte çamaşırlı falan var, halı falan var.
Televizyon, masa.
Buyur abi. Ha, tamam abi gelin o zaman.
Bakalım hangisi doğuracak.
Adresi
Çok da stres vermek istemiyorum.
Konum atarsan. Abi.
Ha, tamam. Tamam şey yapalım, konum atalım abi.
Ya arkadaşlar balığı böyle kaba aldığında böyle renksiz kötü duruyor ama akvaryumda çok renkliler.
Tamam abi, sağ ol. Kanka bir şey söyleyeceğim. Televizyonu satak mı oğlum? Çok büyük olmaz.
Benim balıklarım, dişilerim de çok güzel, erkeklerim de. Hepsinin kuyruğu renkli. Çok güzeller yani.
Her şeyi satacağım. Bu evde ne var ne yok satacağım.
Yani yerli lepistes dişilerim ama harbiden çok güzel yani, öyle kötü değiller.
Parayı da alıp cebime koyup çatır çatır gideceğim. Çatır çatır. Emre'nin sonu. Geldi bugün geldi. Oğlum benim adım satacağım. Sen de ağzına sıçacağım.
Renksiz değiller yani.
Sen de al. Emre ağzına sıçtı. Bütün mallarını çalacağım Emre. Ay satacağım. Para kazan. Sizi yemeğe götüreceğim çocuklar. Bu ne?
Bakalım hangisi doğuracak.
Evet. Klimayı satak mı?
Eminim birinin doğuracağına ya.
Harbi. Hayır. Arkadaşlar bu evde ne kadar mal var sığıyorsa arkadaşlar bugün net satacağım.
Hadi biraz bekleyelim şöyle.
Bunların hepsini satacağım.
Bakalım.
Tamam.
Ne?
Oğlum satacağım diyor, parayı vereceğim diyor.
Emre Gül sen bana pusu yaptın mı? Emre Gül be!
Yanlışlıkla.
Senin omuzuna koyacağım. Ne var satacağım? Ben çok legal oldum ya. Ben dosyaları getirdim, ben dosyaları getireyim böyle.
Hangi mal alacağız?
Yavaş. Lan mal sanki bizim malımız. <laughs> Oğlum ne fark eder misin? Öyle bakıyorum.
Bunlar satacak mı?
Belki flash yanıyor şu an, ışıktan dolayı strese girmiş olabilirler.
Oğlum bu devirde en çok para yapacak bunlar lan.
Bu da doğurmalar için bir engel tabi, biliyorum.
Lan o? Bu ne? Bu ne?
Ama yapacak bir şey yok yani, çekeceğiz bunu.
Oğlum WD-40 lan o.
Tamam. Bakma oğlum bakma.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ağlayacak ya. Emre yağlanmazsa kurusuyum. Ağlatacağım. Onu inim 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 inleteceğim. O paranın hepsini alacağım. Cebime koyacağım Emre'yi. Ya izlemede kal.
Oğlum sen ne yapıyorsun kameranın parasını ya? Boşuna diyor.
Ne?
Evet hadi ya.
Alo.
Neyse biraz şöyle yavrulara dönelim.
Alo. Abi
Beklerken.
Abi çocuğu gönderiyorum abi aşağı. Çocuğu gönderiyorum.
Çocuğu gönderdim abi. Hadi abi sağ ol. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok şükür. Sağ olun.
Balık bir aşktır gibime geliyor ya vallahi.
Eyvallah, Allah razı olsun. Merhaba abi. Nasılsınız?
Evet, seveceksiniz yani.
Eyvallah Allah razı olsun.
Sizlere de tavsiye ederim.
Valla evi tanıtacağız abi.
Besleyin arkadaşlar.
Ya yeni eşya falan aldık.
Balık beslemesi gerçekten güzel, zevkli bir şey.
Yeni alacağımıza da dedik ki bir zahmet evdeki şu eşyalar falan verelim dedik. Komple mi düşünüyorsunuz hepsini? He ya halısına kadar işte şunlar, işte sehpa. Şunlar. Bir de abi şu odada bir şeyimiz var.
Şöyle alalım. Evet.
Abi şunu da alalım abi.
Gördünüz arkadaşlar.
Bu masa şeyi. Tamam. Tamam mı?
Bir tane yavru geldi.
Ya bunu alıyor abi.
Şöyle kovalayalım. Yemesinler yavruyu direkt.
Ne ya ne tamam oldu, buyurun tamam.
Hatta evet, işte budur. Gördünüz, canlı canlı lepistes yavrusu aldık arkadaşlar.
Ben demiyorum. Sıkıntı yok, yabancı değilim. İnşallah çok tanıyorum. Baba ben sana burayı içeriye komple bir fiyat vereceğim.
Hemen yavrumuzu alalım şöyle.
Daha da ağzına ben sana 3,5 vereyim baba.
Evet. Bakalım.
Hepsine mi abi? Baba.
Sağlıklı bir yavrumuz oldu gibime geliyor.
4000'e kalan. Yok 4500.
Aynen de öyle vallahi.
Ya 4500 ya. Baba benim 500 şurada açtım ya.
Şimdi o birazdan kendini toparlar.
Baba 4200'e tamam senle beraber tamam abi.
Şimdi yeni çıktığı için.
Eyvallah.
Evet, kapıldı.
Sen şey yap abi. Bana burayı Tamam çocuğu falan şey yapın, biz yardım edelim.
Ekibimize bir tane daha yavru geldi. Evet arkadaşlar.
Sıkıntı değil. Helal. Atak maksat araba yapar.
Bir de onu koyamadık abi.
Tamam. Abi dur elini çekmeden abi bir fotoğraf çektirebilir miyim abi?
Annemize teşekkür ediyoruz. Canlı canlı lepistes aldık.
Dur fotoğraf çekme oğlum, 200 düşer şimdi.
Evet, izledik.
<laughs> Yok yok öyle şey yapma.
İstanbul'da. Emre'yi de burada bıraktım.
Hadi arkadaşlar.
Emre sana kıyamadım bak, paranı bile buraya bıraktım.
Maşallah deyin, nazar değmesin. Hadi bakalım. İyi seyirler size.